Hepin, hepinize merhabalar arkadaşlar. G T A San Andreas'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şunu da bir yere sokuşturamadık. Ah. Neyse şimdi ee, başlayalım. En son ee, Catalina ile görev yapmıştık. Trout diye birinin. Hmm. Evet. Biri bizi aramıştı. Ee, işte demişti ben seni tanıyorum. İş ortağı. Aynı kişiyle iş yapıyoruz ikimiz de demişti. Galiba Tenpenny'yi kastetmişti. Öyle bir şeyler vardı yani. Şimdi şu yoldan şöyle dümdüz akacağım. Aşağıdan dümdüz gidersem oraya gelirim. Tamam. Bu yoldan mı? Aynen öyle. Herhalde öyle. Tamam. Şimdi oraya gideceğiz. Ora biraz uzak ee, maalesef. Ama gideceğiz. Ne yapıyorsun tüpçü dayı? Dur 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 dur. Bu işte bir terslik var. Bu işte bir terslik var. Bir dakika bir dakika. Ben şu yola girmem lazım. Aynen aynen. Ben yukarıdaki yola girmem lazım. Yukarıdaki yola nasıl gireceğiz? Dur aman. Ulan benim haberim yok. Hesaptan nasıl paylaşım oluyor? Neyse. Abi buraya nasıl gireceğim ben? Allah Allah. E nasıl gireceğim? Ben bu yoldan gitmem lazım. Ha neyse basacağız artık. Ee, kenardan menardan bir yerden sıvışırız herhalde. Ulan denize düşmek mi? Şuradan. Hadi bir yerden. Şu. Dur bir dakika. Şuradan şöyle çıkarsak. Hoppala güzel gittik ha. Tamam tamam oldu arkadaşlar, yola çık. Oo şunun üstünden atlamak efsane oluyordu var ya. Dur dur atlayacağım. Vallahi atlayacağım. Açıl açıl açıl. Piç. Tamamdır. Ablacım ne yapıyorsun? Tamam. Bu arada e, ne diyecektim ya? Neyse. E, evet. Trout'a gidiyoruz. Tanımıyorum. E, Nas. Yani bizi nereden tanıyor? Bence Tenpenny'den tanıyor. Benim tahminim öyle. Dere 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 den de ne ne den nere dere dere de. Motor sürmek de tehlikeli ya. Vallahi bir uçsak can gidecek. Bu arada para da güzel oldu. Catalina iyi para veriyor bize. Motorum. Dur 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 dur. Şöyle dönelim. Dönelim. Tamam. Amanın. Motor da güzel ha.
Şimdi buradan dümdüz gideceğiz mi? Aynen öyle. Tamam. Ha bizim yine o kasabaya gideceğiz. Bizim Tenpenny'nin bizi bıraktığı kasabaya gideceğiz. Orada yapacağız görevi. Bas gaza bas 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 bas. Aman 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 aman. Ah. Ulan iki dakika bir başka bir yere bakamıyoruz. İki dakika bir başka bir yapamıyoruz. Neyse. Ya boş yol yani karavancı sen yani ne bileyim yani önün boşken gidiyorsun, adamın arkasına geçiyorsun yani. Yani o nasıl bir iş ya, hadi millet hadi yolu boşaltayım diye makas atar, bu yolu doldurayım diye makas atıyor. <laughs> Ne şimdi şu yoldan mı gidiyoruz? Hangi yoldan gidiyoruz? Kayıt işareti gözüktü. Şuradan löp diye atlıyoruz. Löp diye. Atladık arkadaşlar. Geliyorum. Gelmişken de ah anasını satayım. Şurada bir bir dakika bir dakika. Şurada bir kaydedeyim de. Bir kaydedelim. Hangisindeydik? Sezar'ı geçtik bence. Bad, Badlands'teyiz bence. Badlands'teyiz. Öyle hissediyorum. Ben Badlands'in üstüne kaydedeceğim de. Evet şimdi şöyle hoppala hoppala. Heh. Dere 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 den dere den den dere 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 den dere den dere dere. Bu abimiz neredeymiş şimdi? Burada hop. Şöyle şş. Get in U motel hotel motel. Evet. Buradaymış. Şimdi onunla bir buluşalım. Tamam geldim. Bakalım kimmiş, neymiş, neyin nesiymiş. Aha Tenpenny dedim, Tenpenny çıktı. Vallahi Tenpenny çıktı. Bak görüyorsunuz mu? Şşt. Tenpenny kapıyı aç lan.
In here.
Her yerden çıkıyor la adam.
Check this shit out. What do we have here?
Yo, Carl. What up, kid?
Hey, what's happening? Uh, is this undercover training? Oh, no, you must be off duty.
Yeah, yeah, whatever. Hush up, man. Mister Truth here is going to be supplying you with some of the finest.
Ya bu Truth da tek, tekin adama benzemiyor yani bence. Bu da Tenpenny'ye benzer birisi olabilir.
Are gonna deliver it for us.
Neyin yardımını la?
Hey, man, you losing. You hallucinating this shit.
Oğlum sen kafayı yemişsin lan.
What? Oh.
Hani lan Truth nerede? Ben niye görmüyorum?
Yo, Truth, come here, man.
Aha geliyor. Ne yapıyorsun lan? Oğlum bu deli niye evine alıyorsun?
Welcome, friend.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Şöyle.
Carl here is gonna be paying you your money.
What you talking about?
Now, Carl, I got a real do-gooder fucking with me, and I want you to take this evil green poison and drop it on him.
Oğlum ben niye pis işine karıştırıyorsun Tenpenny ya?
It's gonna ruin that asshole's career.
Oh, bullshit.
Dude, you want mushroom? How about some?
Yo yo aman o mantar da zehirlidir şimdi.
No, not for me, man.
<laughs> Hadi hadi.
I got it.
Sen de git. Hadi oğlum git. Hadi.
Yo, Carl, pay the man.
Whoa, man.
Ya oğlum bir yürü git la.
I never thought I'd see that.
Ne borcum var, ne diyorsun, ne saçmalıyorsun?
Bet I'm What are you, dude?
Yok yok ben C J, ben Grove çocuğu C J.
F B I? D E A?
Nah, I'm more like a private investigator.
<laughs>
Friend, you give off a positive energy. How about some opium?
Yok yok aman.
Nah, I don't get down with that.
<laughs> Aynen.
But how do I know I can trust you?
Oğlum güven işte lan.
What? I'm working for you now?
I'm a man of peace, but some squares across that ridge are not respecting my peace.
Oğlum evini alma lan o zaman.
I mean survivalist maniacs, right-wingers, fascists. They have a harvester and I need one. Get it, and you can pay me.
Ya sana ne borcum var? Sen ne, ne yaşıyorsun dayı ya?
Namaste, Carl.
Amaste ne ne ya?
Fuck that mean.
Namaste değil miydi o?
Later, freak.
Aynen ucube ya. Oğlum yürü git. Valla nerede deli manyak var bizi buluyor. Ya Catalina da aynı şey. Ya beni niye bu kadar uzak yerlere gönderiyorsunuz ya? Yuh ya. Nasıl gideceğiz oraya anasını satayım ya. Üü. Şu ulan video, son videoların yarısı zaten yolda geçiyor. Şimdi şurada dümdüz kaptıracağız. Oradan gideceğiz, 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 gideceğiz. Ondan sonracığıma şöyle yapacağız. Şuradan dümdüz akacağız. Şöyle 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 bak. Şöyle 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 gideceğiz. Buradan da çıkacağız. Ondan sonra buraya varacağız. Yani ta dedesinin, ebesinin, e, neyse. Kısaca yol çok uzun. Şu yoldan mı çıkayım? Yo yo yo. Şehrin ucun... Ya hay anasını. İşaretle şunu. Ya onu niye işaretledim? Şu ucunu işaretledim. Oradan çıkayım. Tamam şimdi ona doğru gideceğim. Oradan çıkacağız. Değiştir şu radyoyu da kapat. Telif yiyorsa. Kapat ne? Radyosu da sıkıcı olacak yol ama ne yapalım? Me- Mecbur. Yapıcık bir şey yok. Yapıcık. <laughs> Buradan dümdüz kaptırırsam oluyor mu? İnşallah oluyordur. Dur yukarı yola geçeceğim. Oo yavaş yavaş. Yavaş lan. Yavaş. Hoppala tamam girdik yola. Ya anasını satayım. Oğlum ne oluyor lan? Nereye, hangi şeritten gideceğiz? Lan herkes mi deli anasını satayım? Adamlar ters şeritten geliyor lan. Dur dur dur. Bir dakika. Ha adam sandım lan. Ne geziyorsun lan burada <laughs> diyecektim. Ne şimdi buradan dümdüz kaptıracağız.
Ee, sıkılmayın diye bir şeyler anlatayım bari ya. Çünkü kendim bile sıkılıyorum böyle uzun yollarda abi. Çok uzun veriyorsunuz ya. Neyse. Ee, ne diyeyim, ne diyeyim, ne yapayım şimdi. Ee, aklıma da çok da bir şey gelmiyor. Ama neyse yani yavaş yavaş gidelim bari. Bir radyo açsam mı ki sonra müziği değiştirir, telifi de kaldırırım aslında. Da neyse. Aklıma bir şey gelirse söyleyeyim, şimdi gelir herhalde. Ne yapalım? Hmm, videolar nasıl arkadaşlar, beğeniyorsunuz mu? Hem Bully hem bu geliyor. Hangisi daha erken biter derseniz bence var ya Bully daha erken biter bence. San Andreas. Şimdi ders mesela San Andreas ne kadar kaldı derseniz yani daha San Andreas'ı yarılamadık bile. Cidden yarılamadık daha. O o o o o o ne oluyor lan? Lan na oha oha ya, o dayı lan senin o şu tipine neyine bak ya. Bu ne oğlum, sen çarp çarpılmışsın la sen. O şu, bu nasıl bir tip lan? Oğlum üstüne bir şey giy lan gecenin soğuğunda. Deli la bu. Valla deli herhalde. Tipi de zaten bir garipti. Neyse. İşte hem bu bence yani Bully daha çabuk biter çünkü San Andreas'ı yaralamadık bile. Bully ne zaman bitiyor hiçbir fikrim yok. Dur o ya dur dur dur. Bir şeye bakacağım dur. Yol kenarında bir şey mi vardı? Araba mı ne var? Öyle bir gizem vardı biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle kendi kendine giden araba vardı San Andreas'te. Onu hiç göremedim ama. Neyse. Benim arkadaş görmüş diyordu da ben hiç göremedim. Daha çok yol var ya. Ee. Neyse. Gideceğiz. Ya oğlum. Lan lan öldüm öldüm. Heh. Ananı satayım, nereye gidiyorum? Dönmem lazımdı. Ama nerede döneceğim? Bana bir yol göster. Nerede döneceğim? Bana dönme fırsatı vermediniz ki. Yani ben ne yapayım? Ne yapsın bu garip C J? Bir garip C J. Neyse şimdi ee, nereden döneceğim ya? Ancak korna çalıyorsunuz. Nereden döneceğim söylesenize. Dört dört. Tamam dur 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 dur. Şimdi şuradan ineceğiz. Ee, ondan sonra sağa döneceğiz. Aman. Traktörü bırakmış oraya dayı. Ya. Şşt, küçük kuş. Ne yapıyorsun? Şşt, ne yapıyorsunuz? Hele hele kuşlar.
Neyse şimdi şöyle dümdüz gideceğiz. Ha, Catalina ile geldiğimiz yer burası. Aman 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 aman. Burada kaza yapmamamız lazım. Bence öyle yani. Neyse şimdi. Az kaldı arkadaşlar, az kaldı. Ulan on iki dakika olmuş lan. Bir görev yaptık mı? Vallahi bir görev yaptık. Da kafam... Ya bu video kafam karıştı. Biz görev yapmadık değil mi? Yo, yapmadık. Sadece aynen vallahi on iki dakika yolda geçti yani. Ha bir Truth'a gittik. Bir iki ara sahne izledik de o da çok uzun değildi. Ne yapıyorsunuz? Şşt, şşt. Kuyucular ne yapıyorsunuz ya? Aa, oh, dur dur. Şöyle gidelim. Ee, hoppala. Selamun aleyküm polis dayı. Şöyle şöyle bir gidelim. Doğru mu gidiyoruz? Evet arkadaşlar, doğru gidiyoruz. Çok az kaldı, çok az kaldı. Hadi sabır. Hadi sabırlı olalım. Az kaldı. Ya arkadaşlar aman aman. İstiyorsanız bu yolları sardırabilirsiniz. Siz bilirsiniz yani. Sıkılıyorum abi diyorsanız sorun da değil, sorun değil. Geldik. Şimdi ne yapacağız burada? Bikor do... Ha biçer döver. Bikor dover diyorum ya. Bikor dover ne diyecektim. He. Hadi bakalım. Yabancıyı sevmemek neymiş göster. Tamam. Hı? Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bir dakika. Kuşlar. Ne yapıyorsunuz be ya? Şimdi bicer, biceri şey bicer diyorum. <laughs> Biceri. Biçer döveri al diyordu. Şimdi e, şu köylülere iki tokatlayayım geleyim. <laughs>
You come to the wrong farm, boy.
Ya he he hadi susala. Oha ne oluyor lan?
Beat him down. It's all he's good for.
Zor tabi oğlum, ben kim sandınız lan beni?
Don't know, but it looks kind of shifty.
Hayırdır o? Ananı satayım.
Roll him in some big shit.
Ana. Oğlum sen kime silah çekiyorsun lan hıyar? Oha adam traktörü üstüme sürüyor. Ananı satayım. Lan. Oo, oha ananı avradını satayım. Lan siz nasıl bir şeysiniz lan? Ananı avradını satayım. Ne oluyor lan? Ana, ana ne oluyor? Oğlum la ana ana. Ana oğlum sen lan. Lan. Oğlum ben seni gördüydüm lan. Oğlum iki adam olun lan. Şşt, lan erkek gibi dövüşün lan. Traktör üstüme sö sürmekte adam mı oldunuz lan? Hıyar herifler.
Oğlum hepinizin ebesini dedesini. Ebe ananı avradını satayım. Ya oğlum git git. Bekle. Bekle lan, gel gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel gavurun sıpası gel. Gel. Gel oğlum gel. Ananı avradını satayım. Ah anasını satayım. Ay anasını. Gel lan gel. Gel kendi çitini kır. Gel oğlum kır. Kır hadi. Kır, yiyorsa kır. Kendi malına zarar verirsen hadi. Gel lan erkek sen gel. Gel gel. Ananı.
You having a good day now, asshole?
Hadi bakayım. Böyle adam olacaksınız oğlum.
Stay cool now.
Hayırdır lan. O traktörle artistlik yapıyorsun. Hayırdır anasını satayım. Gel. Al ne oldu? Ne oldu? Kel kafasını sok, e, soktum. Kel kafasını soktum. Oha. Oğlum bak. İn lan aşağı. İn. İn. İn.
Roll out of here now.
İn. Gerizekalı avrat seni. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Gel. Al ne oldu? Siz on yirmi kişi bir adama dalmaya utanmıyorsunuz mu lan? Gel biçer döver. Gel gel sıra sende. Lan keltoş.
Yeah, you having fun yet?
Ne var lan? Küt. Şimdi o biçer döveri de halledeceğim. De ula bitmiyor la bunlar.
Got a gun in your face, huh?
Küt. Küt.
Screw you, asshole.
Aynen esollar sizi. Neyse şimdi. Esol ne demekti bilmiyorum. Onu söyleyeyim. Ne demek ki lan acaba? Bilmiyorum ki valla. Ne bileyim salaklar, mallar, geri zekalılar kafasına tükürdüklerini falan bir şeyler diyordur işte neyse. Şimdi bu çiftliğe nereden giriyoruz? Ben bu biçer döveri nasıl alacağım? Dur bakalım. Geliyorum geliyorum bekle. Az kaldı bekle. İşim bitti oğlum. Ananı avradını satayım. Ya ben bu kadar niye dolandım ki? Dur dur. Şey yapacağım arkadaşlar bir dakika. Motoru öbür tarafa koyacağım. Çünkü buradan kaçamayız. Burası uçurum. Ee, yani görevin ilerisini bile düşünüyorum şu an. Ee, kaçamayız buradan. Aman aman aman. Şöyle bir gideyim. Aman. Şu motor yanmasın da. Motoru buraya park edeceğim. Şöyle düşünüyorum. Ee, sonra kaçış olarak kolay olsun diye işimiz. Bir dakika. Oo, hayır hayır. Evet arkadaşlar yolunu buldum. O hıyar herifi indireceğim. İn lan aşağı. Şşş. Kime diyorum lan?
Ya sen inmiyorsan ben indirmesini bilirim arkadaş. Gel. Gel oğlum. Gel lan. Ulan bir yan bana bir dönerse var ya. Bu, bu, bu. Bokoko yemiş şişko. Ha ne oldu? Dur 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 bekle bekle. Ananı avradını satarım seni. Vurma vurma, pompalıyla vurma. Vurma. Oo vallahi yırttık. Pompalıyla vursaydı çok kötü. Ya sen nereden çıktın? Sabahtan beri yedi sülalen gitti burada katledildi. Sen geliyorsun şimdi. Allah Allah. Trat. Oğlum bak. Beni niye böyle zorlu işlere sokuyorsun ya kardeşim benim ya. Tratçım ya. Oğlum be, bakla sıkıyorla da. Bakla. Adamların pestiri çıktı anasını. Ana arkadan çıkıyor lan. Oğlum. Lan ölmeye değer mi lan? Oğlum canınızdan kıymetli mi lan? Çekil lan çekil.
I know about being called crazy. What I
Biçer döverde radyo var. Oo. Lüks biçer döver. Şimdi ee, şu yoldan gideceğiz. Ya oğlum tam salaksınız ha. Dur bir dakika, video devam ediyor mu? Ediyor. Güzel. Ulan bir görev on dokuz dakika sürdü. <laughs> Daha da sürüyor. Neyse. Ara, artık e, arada bir olur böyle. Ya dayı sen mal mısın? Ne, nesin yani? Ya çok mu önemli sanki şu biçer döver? Ne yapacaksın biçer döveri? Hay sizin biçer döverinizi. Ananı satayım, ananı satayım, ananı avradını. Oy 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 oy. Neyse ben varacağım yere vardım. Sen istersen peşimden gel, istersen gelme. Dur dur. Hadi bakayım. Trat oğlum beni niye delilerle uğraştırıyorsun lan?
And you brought peace back to my valley. Thank you, friend. I'll call you when the weed is ready.
Ya neyin barışı, neyin barışı?
Just make sure you get that cash.
elli tane adam ölüyor, adam diyor vadime barış getirdin. Deli la bu. Ha alo. Alo buyurun efendim, buyurun Carl Johnson.
Carl, it's Caesar.
Oo ne yapıyorsun lan Sezar?
Fast thinking shit, that's what's up, Holmes.
Tüh la senden battı.
What's wrong? Where's Kendl? Is she okay?
She's with me, she's okay for now.
Ha iyi o zaman.
The Barrios Los Aztecas, it's not over.
Ne oldu lan çetene?
There's a price on my head. Maybe Kendl's too.
What happened?
Bak la.
Trust, respect, honor, they don't mean jack in Los Santos now.
Oğlum o senin çeten değil miydi?
My O Gs, my jefes, all dead or in hiding.
Tüh vay be. Vay be görüyor musun lan?
Get out of town. Head over to Angel Pine, rent you a tent with trailers, and I'll meet you there.
Oğlum sana da yazıklar olsun hıyar herif. Anca rap yapıyorsun.
Okay, I just got some shit to take care of and, uh...
Ne var?
No, just get my sister out of town someplace safe.
Aynen.
Don't shit with me on this one.
Hemen geliyorum buraya.
I can't lose her, man.
Sure thing, Holmes. We'll see you in Angel Pine.
Hadi görüşürüz kardeşim. Hadi bakayım görüşürüz Sezar'cığım.
Evet arkadaşlar, Sezar bizim ev oraya gelmiş. Şimdi yine bu uzun yol yapacağız. Ee, ne yapsak? Sezar'ın görevi de yapsam mı ki, ne diyor? O yirmi bir dakika. Hmm, yirmi bir dakika. Bu beni biraz düşündürdü. Ne yapsak? Ya burada dur, kapat şu radyoyu. Kapat şu radyoyu. Lan şu radyoyu kapat kapat. Lan radyoyu kapat. Oo. Ya radyo kapanmıyor. Oyunun sesini kısayım bari telif yememek için. Şey yapayım ha. Oraya hızlıca gidebilir miyim ki? Ulan acaba aslında şöyle kestirme bir... Şöyle bir o yola. Aha. Arkadaşlar. O görevi yapacağım, tamam. Önümüzdeki yola gireceğim, tamam mı? Tamam, yapacağım yapacağım. Tamam. Ee, bir görev daha yapayım. Bir görev yapmayalım, az olur. Tamam, o görevi hallediyorum arkadaşlar. Dakika yirmi iki. Tamam, sıkıntı yok. Oo, oo, e, bu araba başlıkta da vardı, hatırladım. Bakın gördünüz mü? Lap diye look diye hemen, hemen geldik. Şimdi bu işareti kaldıracağım. Döneceğiz oraya, tam. Tamam. Hem kaydetmiş oluruz. İyi olur. Geçen mesela ben kaydetmedim. Autosave'e güvendim. Tamam kaydetmiş de hep de autosave'e güvenilmez yani. Autosave'in sağ solu belli olmuyor. A, anan ne satay. Vay, küçüklüğümde şey yaptıydık ya arkadaşlar. Şuraya koca ayak modu indirdiydik G T A San Andreas arkadaşlar bilgisayarda. Şu sol üstteki dağda çıkardı adam. Böyle goril gibi bir şeydi. Vay be ne günlerdi ya. Goril gibi bir şeydi. Ulan onu yarım saat aradıydık la, acaba nereden çıkacak? Şurada mı burada mı? Dedim aha lan koca ayak lan dedim. Hani lan nerede dedi. Bir baktık aha orada. Var ya roket atıyorsun ölmüyor. Tankla sıkıyorsun ölmüyor. Yani ölüyor da tankla üç dört kere sıkacaksın da anca ölüyor. Neyse ki ölümsüzlük yaz, yazdıydık, yoksa tek yumruğa bizi hallederdi herhalde. Burada da satılık ev varmış da ne yapayım, zaten ev var ya. Ya konteynerden de olsa ev evdir arkadaş. Ya burada kalmayı zaten C J istemiyor bence. Değil mi lan C J? Aa, pardon, pardon, pardon. Yani minik falan ama işte idare ediyoruz, ne yapalım. Şimdi kaydediyorum arkadaşlar. Canımız da fullenir. Tanker, Commander. Akşam olmuş. Bir dakika. Evet geldim. Hadi bir görev daha. Ya inşallah uzak gelmez ya. King in Exile. İşte buradalar arkadaşlar. Sezar ve kardeşimiz. Ne yaptınız?
How you Doing, sis?
Nasılsınız ya? Ha bizim oraya gelmişler. Ya burada kalalım ya. Biz burada aile ortamı yaparız ya.
This ain't over yet. I did this to take care of my woman.
Adamsın lan sen de Sezar.
But now I'm gonna head straight back home and I'm gonna cap me some fucking dope dealer.
Helal olsun lan sana. Hallet lan. Arkandayım lan.
You going to the barrio with that Big Willie bullshit, and you gonna get shrimped.
And I ain't losing you over no macho bullshit.
Hey, relax, man. It's gonna get handled when it's time.
Kayınço sakin lan kayınço.
We already know who the fucking bad guys are, man. Your stinking Grove Street brother Smoke and those drugged up pigs Tenpenny and, and Pulaski.
Aynen öyle işte.
Smoke, he's a pusher, man.
No, no, not Smoke. He might mess with Crash, but he don't mess with no
Oğlum C J smoke lan C J.
Come on, C J. How you think he got that new house, huh? Just let that grow for life bullshit go and take a look around.
Vay görüyor smoke parayı da yiyormuş, görüyorsunuz mu?
Word on the street is twice a week.
Kendine yeni ev almış. Vay be.
Smoke sends a car out to San Pedro, the truck comes back full of white.
Görüyor musun lan C J? Ulan Dombili niye bize ihanet ediyorsun?
Shit. I gotta keep my eye on the highway to San Fierro.
Şşt, şşt, cici kuşlar. Aynen.
Maybe I'll see something.
Aynen aynen.
Just, just lay low and I'll be back.
Hadi ben geliyorum. Tamam siz hadi burada e, durun. Tamam siz ayrılmayın. Siz burada durun. Alo.
Hello?
Where you been, asshole?
Sen kimsin lan?
Why don't you call, eh?
Ha bu geri zekalı Katalina.
Well, I was just about to call you, but...
Ya ne var şimdi?
Liar! You've been hanging out with those sticky putas.
Hangi pislikte?
No, no. If you just let me...
Silence! Get up here. We've got places to rob.
Manyak lan bu. <laughs> Vallahi.
Look, I'm in the middle of some shit right
Dur ya işim gücüm var. Geri zekalı seni. Ha. Ee, Sezar bize görev vermedi. O zaman e, videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Çünkü Catalina... Oha yuh. Yuh ya. Oha ya. Oraya bir dahaki videoda var ya ilk on dakikası gider yani. on, yani on rahat gider on. Allah bu nasıl bir uzaklıktır ya. Yuh. Taş taş. Yani nerede az daha gitsek şu çöle gideceğiz yani. Neyse abone olup beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.